Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Birazdan dışarı çıkacağız. Sezonun son pikniğini yapacağız. Başlıyoruz.
Şuraya bak be, Şampiyonlar Ligi. Yan çek kız ya. Yan çek bari, bana atarsan sen eklemeler yapabiliriz. Koskoca YouTuber'ın düştüğü şu duruma bak ya. Kalabalıkta arabanın en arkasından gidiyorum ya. Yaprak neyse. Önemli şahsiyetler her zaman bir arkada gider ama ben fazla arkadayım. <laughs> Müziğe bak. Kürt kardeşlerime selam olsun. <laughs> Bidonlara bak, su doldurak bunları yolda.
Arkamızda zaten Uludağ manzarası. Karşıda tabii göstermiş olayım Timsah Arena, Bursaspor. Şöyle Bursa'nın kent ormanından güzel bir görüntü aldım.
Doğru görüyor musun? Bak şurası Sudepe görüyor musun?
Burada zipline var. Şöyle gördüğünüz gibi zipline'a biniyor karşıdan karşıya. Evet, park içerisinde, orman içerisinde şu şekilde kafeteryalarda oturabilirsiniz. Şu şekilde küçük büfeler bulunuyor içerisinde. Yani buradan gerekli olan ihtiyaçlarınızı ufak tefek karşılayabilirsiniz. Hani yazlık yerlerdeki ufak çarşılar gibi düşünün. Burada da mısır falan var. Karşı taraftan içeriye giriş yapıyorlar. Bu şekilde çocukların aktivite yapabileceği, eğlenebileceği alanlar mevcut. Şu karşı tarafta zaten oyuncaklar için biletler karşı taraftan Ekstrem Park'ın biletlerini buradan temin edebiliyorsunuz. Bu şekilde içerisinde park alanları, ekstrem alanları mevcut. Evet arkadaşlar, size biraz gezdim, göstermeye çalıştım. Güzel. Ailelerle gelip hani çocukların da eğlenebileceği, hafta sonlarını güzel bir şekilde geçirebileceği güzel bir alan. Bursa Kent Ormanı. Güzelce piknik de yapılabiliyor, semaver yakılabiliyor, mangal yapılabiliyor. Oyuncaklar da gayet güzel. Buradan biletlerini temin edip oyuncakları kullanabiliyorsunuz. Birazdan yine farklı yerleri gezip devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, yaz sonu son piknik sona geldik. Toparlandık. Birazdan yola çıkıyoruz ve evdeyiz. Gördüğünüz gibi zaten saç baş birbirine girmiş. Birazdan duş alıp ve dinlenme moduna geçmiş olacağım.
Kent ormanına gitmek isteyen arkadaşlarıma tavsiye ederim. Öneride bulunabilirim. Çünkü çocuklarınızla bile gitseniz eğlenebilecekleri, görebilecek çok güzel alanlar ve çok güzel bir Bursa manzarası mevcut. Piknik için de güzel ızgaralık yerler var. Güzel oynayabileceğiniz alanlar var. Güzel bir büfeler var. İhtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Yol da gayet güzel, iniş ve gidiş olarak gitmek isteyen arkadaşlara tavsiyem gidebilirler. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.